Evet. Eşimin köyündeyiz. Ebesini dedesini ziyarete geldik. Ondan sonra da burada eşimin babasının ceviz bahçesi, elma falan bir şeyler varmış herhalde. Onları alın demişler. Dur bakalım, bugün bir değişik bir video açacağım. Bakacağız. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mustafa Yılmaz. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bu arada videolarımızı yapmaya devam. Size söz verdiğim gibi artık küçük küçük vloglarla video yayınlamaya devam edeceğim. Bu arada eşimin köyüne geldik. Şöyle. Eşimin köyüne gelince eşim burada babaannesi, dedesi yatıyor. Dedi bir ziyaret edelim. Ondan ziyaretini yaptık. Ondan sonra da burada eşimgilin annesinin babasının bahçesi var. Elma, ceviz, fındık falan varmış herhalde. Toplayın dediler. Biz de ona geldik. Güzel bir video olacağını inşallah düşünüyorum. İnşallah beğenirsiniz. Bu arada kanalımı beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bu arada minik civcivim de yanında kızı. Bak kızım bak. Minik civcivim de Nisanur'um bu. Hadi başlayalım. Evet. Burası Aksaray. Ağaçören ilçesi Güzelöz köyü. Eşimin köyü burası. Biz Ankara'da Şerefli Koçhisar Yeşilyurt Mahallesi. Eşimin köyü de Aksaray Ağaçören Güzelöz köyü. Küçük bir, şurada gördüğünüz gibi küçük bir barajı mevcut. Şu gördüğünüz Panlı Ağaçören. Evet. Güzel bir köy. Benim hoşuma gidiyor. Yeşillik bir köy. Cevizi olan bir köy. Gerçekten çok güzel bir köy. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi eşimin köyüne geldik. Ceviz toplamaya, badem toplamaya.
Ee, öbür neydi lan? Fındık mıydı?
Fındık.
He, fındık toplamaya. Sarı kızım. Tabi paşam. Burada da bir, neredesin Nisa? Burada da küçük kızım. İnşallah bu minikleri de beğenirsiniz. Bunların sayesinde abone olursunuz, paylaşırsınız.
Baba değil bayılır.
Evet arkadaşlar. Mekana doğru iniyoruz.
O değil, şu yerdeki yeşil. Şunlar şunlar.
Neresiydi?
Bak burası bir yeşil.
Şuraydı.
Suna elmayı toplamışlar Suna.
Yemin et.
Vallahi.
Gözüküyor mudur?
Yani gözüküyor.
Yok ya. Eğer fındığı almışlar ya.
Yani elma hiç yok ki.
Bura değildi ki.
Aha fındık ağacı burada.
Ana o fındık yemiş. Nerede altına düşmüş?
İşte. Ya toplamışlar hep.
Fındık.
He.
Çok da değil mi?
Neyse bakacağız.
Şu alta doğru bakalım. Toplamışlar.
Evet toplamışlar.
Anne. Fındığı hep toplamışlar.
Evet arkadaşlar. Elma var ama öyle bir düzenli bir elma değil. Benim hoşuma gitmedi.
Baba yok.
Şu elma var. Elma da. Fındık yok mu şimdi kızım?
Yok baba. Göremedim ben.
Neyse bakarız ya. Yemişler oğlum.
Çok filan da değil.
Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir şey. Kızım.
Efendim baba.
Kızım çok güzel biliyor musun bura?
Evet.
Evet arkadaşlar. Şimdi elma toplamaya başlayacağız ama şöyle bir şey izah edeyim. Bakarsan bağ, bakmazsan dağ dedikleri bu olsa gerek. Bakımsız olan yerler harabeye dönmüş. Yani öyle bir domuz yatağı ki burası. Gerçekten insan korkar buraya. Yalnız gelmeye korkar. Bakımsızlıktan. İşte eşimin gelin bahçesi burası. Ceviz, elma. Elmalar, dallar kırılıyor ama sık. Çok sık olduğundan böyle.
Anne. Babam ne tarafa gitti?
Buradayım kızım.
Çay yok mu baba?
Var. Ne yapacaksın?
Güzel elma. Birini şuraya at ya.
Evet. Arkadaşlar görebiliyor musunuz beni?
Şimdi gözüktü.
Dalın başında elma topluyorum. Bayağı yüksek.
Hadi canım.
Çok elma var ama alımı çok zor. Bakımsızlık böyle işte. Bakılsa bu şekilde olmazdı bu elmalar. O kasa doldu mu? Evet arkadaşlar. Elma toplamaya devam. Bayağı yoruldum. Gerçekten çok zor bir şey. Şu anda videomu da kızım çekiyor.
Evet, ben çekiyorum.
Gidiyor. Evet kızım. Devam ediyoruz. Ama çok zor. Hadi.
Abla gel biz arkaya gidelim.
Evet arkadaşlar. Çürükleri alman kızım.
Anne!
Elma.
Anne!
Çok güzeldi.
Arkada koca koca var. Abla yanıma gel. Elma çığısı.
Çok güzel elma. Vallahi. Ama yoruldum. Üzüm var dedin. Üzüm nerede?
Anne! Al.
Da.
Anne
Maşallah şunlara bak. Bakımsızlıktan işte. Bakım olsa bu şekilde olmaz bunlar. Oo, tadı da güzel.
Anne şunu al.
Vallahi tadı da güzel.
Abla. Ben bulduklarımı anne kafama böyle bir şekil yaptım. Nasıl? Kara kedi de yazar.
Suna dört kasa doldurduk mu? Tem temizinden. Temizinden. İyi.
Anne al. Anne şunları.
Eskiden çobanlık hastalığı vardı bende. Yani çobanlık yaptık yapmadık değil. Sopa kesmeyi çok severim. Çok severim sopa kesmeyi. İyi olur.
Kısa kazak yapma.
Ama gerçekten tam domuz yatağı. Çok güzel bir yer ama domuz yatağı. Büyük ihtimal domuz yatağı buralar. Bakımsızlıktan. Evet. Evet arkadaşlar. Ağacın tepesinde bayağı yoruldum. Kollarım falan hep çizildi. Şöyle.
Anne. İyilerini seçiyorum.
Koluma bak. Hep çizildi. Vallahi çok güzel yer. Yani bakımlı olsa gerçekten çok güzel yer. Bakılsa, müdahale edilse bence gerçekten çok güzel yer. Şunun güzelliğine bak. Bakımsızlık, harap. Yazık, günah. Evet arkadaşlar. Şimdi elmamızı toplayalım. Cevize bakacağız. Ondan sonra Cihan adında bir suyu var Ağaçören'in. O Cihan'a gideceğiz. Yani içme sularımızı dolduracağız. Güzel suyu var. Çaya, içime çok güzel suyu var. Oralara dolduracağız. Oradan da size güzel videolar almaya çalışacağım. Devam ediyoruz.
Kırmızıymış.
Evet. Temiz havada
Anne hep çürük burası ya.
doğasından organik. Çok güzel bir üzüm vallahi bak.
Buldum bir taneyi.
Bakımsızlık. Bayağı yani kalabalık ama bakımsız.
Baba bu iyi.
İlgilenilse, bakılsa, müdahale edilse, temizlense buralar çok güzel olur.
Al o zaman.
Ama yani diyecek bir şey yok.
Elimde meyveler var.
Sonuçta harabe. Harap. Kızım, sen de topladın mı üzüm? Hı? Topladın mı? Elma toplamıyor musun? He? Güzel yer ama değil mi Ravza? Güzel yer ama değil mi?
Ama babam seni çekiyor. <laughs> Ay çok komik dur ya.
Evet.
Abi saatin kaç gösteriyor bir baksana.
Böyle güzel bir yerde sadece bir eksiğimiz var.
Aynen.
Onu unuttuk. O da nedir diye sorarsanız mangal. Güzelce getirecektik biz buraya mangalımızı, değil mi?
Keşke getirseydik.
Mangalımızı yapacak. Yani mangalımızı yapacaktık. Ama bundan sonra inşallah
Abi versene artık.
yemek videoları ara, yabanda, arazide, doğada inşallah sizleri bekliyor. En kısa zamanda onlara da başlayacağız. Evet değerli arkadaşlar. Bu size bahsettiğim o Cihan'ın suyu, içimine, çayına gerçekten çok güzel bir su. Yani yol kenarında olduğu için bütün vatandaşlar yararlanıyor. Çok güzel bir su. Biz de sularımızı doldurduk. Kızlarım geziyor.
Bak hastaya benim.
Elmamızı da topladık, kışlık elmamızı. Sonuçta çocuklar yiyor, seviyor. Sonuçta çocuklar yiyor. Meşhur Cihan'ın suyu burası. Ne arıyorsunuz kızım?
Doğru, ben vuruyorum doğru. Baba buranın kestanesi yenir mi?
Kızım bu at kestanesi, at.
At kestanesi doğru.
Yenmez, yenmez.
Söyleyeceğim. Evet.
Yoksa suları yerleştirin onu. Heh. Şu gördüğünüz yolda Ağaçören Şerefli Koçhisar yolu. Ağaçören'e on kilometre burası. Bizim köyümüze de aşağı yukarı on kilometre. Tam ortada yani. Meşhur Cihan'ın suyu. Bugün gelmişken elmamızı topladık, kışlık elmamızı. Suyumuzu doldurduk. Sopamızı kestik. İnşallah güzel bir vlog olmuştur. İnşallah abone olursunuz. Evet. Arkadaşlar. Değerli arkadaşlar. Kızım. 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 Kızım.
Evet arkadaşlar. Bugün yorucu bir gün oldu. Bugün hanımın köyüne gittik. Bugün hanımın köyüne gittik. Elma falan varmış, fındık falan varmış, üzüm falan varmış, ceviz falan varmış. Onları topladık. Bir Cihan diye bir çeşmeden su doldurduk. Bayağı yorucu bir gün geçirdik. Gerçekten yoruldum. Ağaç beni mahvetti. Bir videomuzda artık böyle bu şekilde yorgunlukla kapatıyoruz. İnşallah kanalımı beğenir, abone olur, paylaşırsanız sevinirim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.